Ödemişli 4 sporcu Nurettin Zafer, Gökhan Iskar, İhsan Gündüz ve Efekan Akbaş 29 Ekim Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılına özel 29 kilometre 23 metrelik koşu gerçekleştirdiler. Zafer Mahallesi Şehit Adnan Menderes Bulvarı'ndan başlayan 29 kilometre 23 metrelik koşu 2 saat 27 dakikada İlkkurşun Mahallesi İlkkurşun Anıtı'nda son buldu. Cumhuriyet'in 100. yılı anısına koşan sporcular Türk bayrağı açarak parkuru sonlandırdılar. Koşu etkinliği öncesi konuşan proje sahibi Nurettin Zafer şunları söyledi.
100. Yıl anısına Cumhuriyetimizin organizasyonla arkadaşlarla konuşup daha güzel, daha iyi bir şekilde olması için kendilerine bir teklifte bulundum. Kuvayi Milliye ruhunu yaşatalım diye 29.23 kilometre koşalım fikrinde bulundum. Arkadaşlarım da kabul etti ve beraberce bugün 29.23 kilometreyi koşup İlkkurşun Kuvayi Milliye anıtında bitireceğiz.
29 kilometre 23 metrelik koşuyu 2 saat 27 dakikalık sürede tamamladıklarını söyleyen İhsan Gündüz şunları kaydetti.
Evet, koşumuzu tamamladık. 2 saat 27 dakikalık bir sürede 29 kilometre 230 metreyi tamamladık. Koşumuzu Ödemiş cezaevinden başladık. Zeytinlik, Mursallı, daha sonra Kayaköy tarafından İlkkurşun Anıtı'na geldik. Bir anlamda Kurtuluş Savaşı'nda mücadele veren tüm şehitlerimizi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, atamızı ve silah arkadaşlarını da minnetle anıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılı tekrardan kutlu olsun. Nice yüzlü yıllara diyoruz.
İlkkurşun Anıtı önünde açıklama yapan Gökhan Iskar şunları söyledi.
Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz. Bu anlamlı günde milli mücadelenin başlangıç noktalarından biri olan Ödemiş'te ilk örgütlü Kuvayi Milliye burada kuruldu ve Yunan ordusuna karşı ilk kurşun örgütlü olarak ilk kez burada atıldı. Ödemişliler Kuvayi Milliye ruhunu canlandırarak Yunan ordusuna ve İtilaf devletlerine karşı ilk büyük direnişi burada gerçekleştirdi. Burada şehitlerimizin huzurunda bu koşumuzu burada tamamlamak istedik. Onların ruhları şad olsun. Bizler de 29 kilometre koşarak bu anlamlı günü taçlandırmak istedik.
Evet. Evet.